Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapacağız. TRT Çocuk Kitaplık'taki Fahri ile Fikri kitaplarından birini okuyacağız. Ben bu kitapları çok seviyorum. Her gün dinliyorum.
Ben Fikri. Fikri bol Fikri de derler bana.
Lan
Horoz Şekeri sokağında oturuyorum.
bakın.
Adıma yakışır bir çocuğum. Kendimi bildim bileli hiç fikir sıkıntısı çekmedim. Bir fikir fabrikası ya da tam bir fikir arkeoloğuyum. Apartmanın önünde Fahri ile karşılaştık. Telaşlı bir hali vardı. Ne oldu dostum dedim. Sabah sabah nereye böyle?
Video çekelim.
Hiç sorma Fikri. Kahvaltıda babam dedi ki bu şehir hayatı ömrümüzden 10 sene eksiltiyor. Yediğimiz her şey suni, soluduğumuz hava kirli. Trafik, kalabalık, curcuna. Erkenden göçüp gideceğiz ah ah.
<laughs>
Ne var bunda? Baban köyünü özlemiş galiba.
Bu ne saçma.
Düşünsene dostum. Bu şehir ömrümüzden 10 yıl eksiltiyorsa 70 sene yaşayacaksak 60 yaşında öleceğiz. 60 sene yaşayacaksak 50 yaşında. 50 sene yaşayacaksak 40 yaşında. Bu da 22 sene yaşayacaksak her an ölebiliriz demektir. Derhal bir şeyler yapmalıyız.
İlahi Fahri, görmeyeli matematiğin hayli gelişmiş. Öğretmenimiz bunları duysa sana sözlüden 100 verirdi.
Kardeşimle oynuyorum arkadaşlar şu an.
Alay etmeyi bırak Fikri. Hadi gidiyoruz. Madem yediğimiz her şey suni, gidip sebze fidesi alalım.
<laughs> Sebze fidesi.
Bahçemize dikelim. Sonra gelsin hormonsuz domatesler, biberler.
Öyle mi konuşma video çekiyor.
Baktım Fahricim kararlı, yola koyulduk. Çarşıya gidip sebze fideleri satan bir dükkan bulduk. Domates ve biber fidesi aldık. Doğru bahçemize geldik. Evimizden getirdiğimiz küçük küreklerle toprağa kazdık. Sonra da fidelerimizi bir güzel diktik. Toprakla uğraşmak ikimize de iyi geldi.
Arkadaşlar sayfayı otomatik çevirsin diye çalışıyorum.
Fahri dedi ki,
Bir de koyun almalıyız dostum. Şu ağaca bağlayıp önüne her gün ot koyduk mu? Gelsin mis gibi taptaze sütler.
çarşıda hiç koyun satıldığını görmedim Fahri. İyi misin?
Amcama telefon açarım. Bize köyden bir koyun gönderir. Koyunumuza iyi bakarsak bir de inek isteriz. Sonra birkaç tane de tavuk besledik mi? Oh, gelsin tazecik yumurtalar.
Tabii tabii. Oldu olacak bir de eşek göndersin. Çarşıya giderken de eşeğe bineriz. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Sen geç dalganı. Senden 10 sene fazla yaşayayım da gör.
Fahri durdurak bilmiyordu. Bir koşu eve gitti. Bir torba patates, soğan ve sarımsakla geri döndü.
Madem hayvancılık yapamıyoruz, hadi bunları da toprağa gömelim Oh, sonra gelsin tazecik soğanlar, patatesler.
dedi. Hemen toprağa kazıp bunları da gömdük.
Allah'tan kimsenin dikkatini çekmemiştik. Yoksa bahçemiz yeşermeden eski haline dönebilirdi.
İkimiz de yorulmuştuk. Ah, buz gibi gazoz olsa da içseydik dedim.
Ne gazozu? Asit bünyeye zararlı. Ben şimdi eve gidip bol köpüklü bir ayran yapayım. Sen de biraz soğan, sarımsak, kahvaltılık filan getir. Bahçemizde piknik yapalım. Açık havada yemek ömrü uzatır.
Aynen.
Piknik fikri hiç fena değildi. Hemen evlerimize gidip bir şeyler alıp geldik. Örtümüzü bahçemizin kenarına serdik. Oh, işte açık havada harika bir sofra. Fahri soğanı bir yumrukta kırdı. Ben de ekmeklerimize tereyağı sürdüm. 3-5 zeytin, bol köpüklü ayran. Hepsi ne kadar da lezzetliydi. Biliyor musun dostum dedim. Kahkaha atmak da ömrü uzatıyormuş. Sanırım mutluluk insana iyi geliyor.
Gerçekten mi?
Dedi Fahri.
Bunu hiç duymamıştım. Ama doğru olsa gerek. Baksana şehirdeki insanların çoğu asık yüzlü. Onun için ömürleri kısalıyor.
Fahri böyle söyleyerek garip bir kahkaha attı.
<laughs>
Aa, Fahricim o nasıl gülme?
Ne yapayım? Bu kadar gülmem geldi.
Öyle değil. İçten kahkaha atacaksın. Fahri tekrar kendini zorladı. Yine olmadı. Baktım bizimkinin yüzü asılıyor. Yanına sokuldum. Fahriciğimi bir güzel gıdıkladım. Fahrinin gülüşünü görmeliydiniz.
Orada da
Kahkaha olmasa da idare eder.
Bugün ömrümüz 10 sene uzadı dostum.
Dedi Fahri.
İnsanın senin gibi dostu olsun yeter.
Ne güzel söyledin Fahricim. Ne kadar yaşarsak yaşayalım. Dünya hayatı gelip geçici. İnşallah dostluğumuz cennete kadar sürer.
Aşağıdaki sebzelerden hangisinin fidesinden almadılar? Domates, biber. Fikri'ye göre Fahri'nin babası nereye özlemiştir? İşini, köyünü. Fahri neyin ömrü uzattığını söylüyor? Kahkaha.
Arkadaşlar hikayemiz bu kadar da arka planda gelen sesler için özür dilerim. Bay bay.